Matematik öğrenmeye hoş geldiniz. Bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın altıncı sınıf Kazanım Kavrama Testi altı Kümeler bir konusunu ele alacağız. Öncülü sorularda önce soru kökünü okumamız gerekiyor. Yukarıda verilen ifadeler kaç tanesi küme belirtir? Uğur'un sevdiği, sevdiğini biz bilemeyiz veya göreceli bir kavramdır. Bir basamaklı asal sayılar. Bir basamaklı asal sayılar bellidir. Bu herkesce aynıdır. Ç harfiyle başlayan günler. Bu da bellidir. Dörde bölünebilen bazı doğal sayılar. Bu da göreceli bir kavram olduğu için bunu da sayamayız. Bazı çarpanları diyor. Bunu da sayamıyoruz. iki ile üç. Yani iki tane e, küme belirten sayımız var. Aşağıdaki kümelerden hangisi boş kümedir? Asal çift sayılar. Asal çift sayılar ikidir. Boş küme değildir o yüzden. yirminin kalansız bölünebildiği tek sayılar. yirminin beşe ve bire kalansız bölünebilir. Başka tek sayı var mıdır? Yoktur. Ancak iki tanedir. Boş küme değildir. ikiden küçük asal sayılar. ikiden küçük asal sayı yoktur. Bir boş kümedir. Karesi yirmi beş olan doğal sayılar. Karesi yirmi beş olan beştir. Bu nedir? Bir asal sayıdır. beş asal sayı. Asal sayı sormuyor. Boş küme değildir. Yani C seçeneğinde doğru cevabım verilmiş. Aşağıdaki kümelerden hangisinin eleman sayısı diğerlerinden farklıdır? otuz sayısının asal çarpanları. otuz sayısının asal çarpanlarını yazarken bir asal değildir. iki vardır. beş vardır. Başka da asal çarpanı yoktur otuzun. üç vardır bir de. Onun on sayısının çarpanları. Tüm çarpanlarını yazacağız. bir, iki, beş ve on. Onun çarpanlarıdır. dört tanedir. Papatya kelimesinin harfleri P, A, T ve Y. dört tanedir. Tekrar edenleri almıyoruz. Karesi ondan küçük olan doğal sayılar. sıfır karesi sıfırdır. bir karesi birdir. iki karesi dörttür. üç karesi dokuzdur. dört karesi on altıdır. dördü alamıyorum. Bunun da dört tanedir. Farklı olana baktığımız zaman A seçeneğinde üç tane var. Diğerlerinde dört tane var. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? yirmi sayısının asal olmayan çarpanları kümesi veriliyor. yirmi sayısının asal olan çarpanları nedir? iki ve beştir. Asal olmayanları ele almamız lazım.
bir asal değildir, A'nın elemanıdır o zaman. iki asaldır, A'nın elemanı olmaması gerekiyor. dört as, asal değil, e, o yüzden A'nın elemanıdır. beş asaldır, A'nın elemanı değildir. Bu da doğru şekilde verilmiş. Elemanı değildir işareti. Kerem matematik, fen bilimleri, Türkçe, sosyal bilgiler ve İngilizce derslerine ait yıl sonu karne notları sırasıyla doksan iki, yetmiş altı, seksen dört, doksan dört ve seksen dokuzdur. Matematikten kaç almış? Yazalım buraya. doksan iki. Fenden yetmiş altı, Türkçeden seksen dört, sosyalden doksan dört ve İngilizceden seksen dokuz. Kerem'in bu dersleri arasında karne notunun doksandan yüksek olduğu derslerden oluşan küme liste yöntemiyle gösterimi. doksandan büyük sosyal ve matematik. Matematik ve sosyal olarak liste yönteminde gösterilmiş, doğrudur. Kerem'in bu dersler arasında karne notunun seksen beşten düşük olduğu derslerden oluşan kümenin Venn şeması yöntemi. seksen beşten küçük olanlar seksen dört, yetmiş altıdır. Yani fen ve Türkçedir. E, Venn şeması ile gösterilmiş. Bu da doğrudur. Kerem'in bu dersler arasında karne notunun seksenden yüksek olduğu, seksenden yüksek olduğu bir, iki, üç, dört. dört tane vardır. üç demiş. Yani yanlış söylemiş. Ee, bir ile ikinci şık B seçeneğinde verilmiş. Kara Kartal kelimesinin harfleri olmak üzere A kümesi. Hemen önce kümemizi oluşturalım. K, A, R, R, T, L. Eleman sayısı ondur. Yanlış. Eleman sayısı beştir. Liste yöntemiyle K, A, R, T, L'dir. Doğru. Venn şemasıyla gösterim K, R, T, L. Burada A'yı unutmuş yazmayı. Bu da yanlıştır. Yani sadece iki B seçeneğinde verilmiş. A bir iki üç dört, B bir üç beş, C iki dört altı kümeleri veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A ile B'nin birleşimi bir, A ile B'nin birleşiminde vardır. Zaten A'nın elemanı ise birleşiminin de elemanıdır. Doğru. B, C'ye bakmamıza gerek yok. A ile C'nin birleşimi yedidir. yedi elemanlıdır. bir, iki, üç, dört. dört eleman buradan geliyor. Farklı olanları yazmayacağım. C'yi yazmıyorum. Yani ikiyi yazmıyorum. dördü yazmıyorum. Sadece altıyı ekleyeceğim. Yani beş olacaktır. Burası yedi denmiş. Burası yanlıştır o zaman. C seçeneği. Yanlış olanı bulduk. Diğerlerini kontrol edelim. A ile B'yi birleştirmem, kesiştirmem lazım. A ile B'nin kesişiminde sadece bir ile üçtür. bir ile üç, yani üç var mıdır? Elemanı mıdır? Evet, doğrudur.
B ile C'nin kesişimi de sıfırmış, e, eleman sayısı. Bakıyorum B ile C'nin ortak olan var mı? Yok. O zaman kesişimin de eleman sayısı sıfırdır. Bu da doğrudur. C seçeneğini bulmuş oluyoruz. Yukarıda A ve B kümelerinin Venn şeması yöntemiyle gösterimi verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A ile B'nin birleşiminin bir var mı? Bakalım içerisinde var mı? Var. Doğru. Birleşim hepsi oluyordu. Birleşimin eleman sayısı altıdır. Hepsini saymam lazım. altı tane mi? Evet. Ee, kesişimi ikidir. Doğru mu? Kesişimde iki var mı? Evet. Bu da doğrudur. Kesişiminin eleman sayısı iki demiş burada da. Eleman sayısı iki değildir arkadaşlar. Elemanı ikidir. Bir tane elemanı vardır. Yani D seçeneği yanlıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Kahraman kazan kelimesinin harfleri. Hemen yazalım. K, A, H, R, M, A'yı yazdık. N, K'yi yazdık, A'yı yazdık, Z, A'yı yazdık, N'yi yazdık. Bu kadar. Kahramanmaraş kelimesinin harfleri. Direkt yazalım. K, A, H, R, A'yı yazdık, M, A'yı yazdık, N, kahraman, M'yi yazdık, A'yı yazdık, R'yi yazdık, A'yı yazdık, Ş. Bir de son olarak Ş. Buna göre A'nın eleman sayısı sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedidir. Bu yanlış. yedi olması lazım. Kesişimleri altıymış. Kesişimlerine bakalım. K, A, H, E, M, R, bu R dört etti. E, N var beş etti. beş tane varmış. Bu da yanlış. B'nin eleman sayısı dokuzmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediymiş. Bu da yanlıştır. Bu da yedi olacak. Birleşimi on birmiş. Birleşimini yazalım. K var, A var, H var, R var, M var, N var, Z var, Ş var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu da yanlıştır. Burada hepsini yanlış buluyorum. Ancak e, birleşimini yazarken şunu fark ettim. Burası bizim ortak olan kısmımız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. E, yani kesişimi altı tane olması lazım. Biz beş tane olarak işaretlemiştik. Burası doğru seçenekmiş. Yani C seçeneğinde doğru verilmiştir. Bir ressam yaptığı doğa ve sayılar temalı iki farklı resim açık arttırmaya satılacaktır. Aşağıdaki arttırmaya başvuranların tamamını gösteren liste verilmiştir. Doğa temalı resim için açık arttırmaya başvuranların oluşturduğu küme A, açık arttırmaya doğa temalı olanlar A, sayılar temalı olan açık arttırmaya kümelere başvuran e, başvurularının oluşturduğu küme de B.
Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A'nın eleman sayısı altıdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı doğru. B'nin eleman sayısı beştir. bir, iki, üç, dört, beş. Doğru. A ile B'nin kesişimi üçtür. Bu kesişimleri işaretleyelim şimdi. Kesiştiği yerler. bir, iki, başka var mı? Başka yok. Kesişimi iki olacaktır. Burada üç demiş. Yanlıştır. Yani C seçeneği bulmuş oluyoruz. Birleşimi dokuzmuş. Birleşimine bakalım. E, burada almayan hiç var mı? Onu değerlendirmeye katalım. Almayan var mı diye kontrol ediyorum. Burayı listediklerin hepsi almıştır. O zaman sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kişi. Yani doğrudur. A bir, iki, üç ve A birleşim B bir, iki, üç, dört, beş olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Burada A'yı vermiş ve B ile birleşimin kümesini vermiş. Yani A kümesinde dört ile beş yoktur. O zaman bu dört ile beş muhakkak B'nin elemanıdır. Yani burada B'nin içerisine bir, iki, üç de girebilir mi? Evet. Bunları bilmiyorum. Ancak B'nin içerisinde dört ile beş olduğu nereden biliyorum? A'nın içerisinde değilse nerededir? B'nin içerisindedir. Bu yorumu yaptıktan sonra şıklara bakalım. dört A'nın elemanı mıdır? Bilemiyorum. Hatta değildir yani. Bilemiyorum değil. Değildir. Çünkü A kümesini vermiş bize. bir A ile B'nin kesişim kümesi midir? Bunu da bilemiyorum. B'de var mı yok mu bilemiyorum. Olabilir de olmayabilir de. beş B'nin elemanıdır. Bunun kesinlikle doğru olduğunu söyleyebiliyorum zaten. Çünkü A'da değilse kesinlikle B'dedir. Birleşimde var çünkü. üç A ile B'nin kesişim kümesi midir? Bunu da bilemiyorum. Dediğim gibi B'de var mı yok mu bilemiyoruz. A'da var ama B'yi bilmiyorum. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik. Her seferinde tekrar tekrar söylüyorum. Dersleri, videolarını izlerken kağıt kalem almayı unutmayın. Soruların çıktılarını M E B'in sitesinden indirebilirsiniz. M E B kazanım kavrama testleri yazdığınız zaman sorulara ulaşabilirsiniz çıktı olarak. Onlarla beraber e, dersi dinlemeye başladığınız zaman paralel olarak bir soru çözüp beni dinleyebilirsiniz. Çözemediğiniz yerlerin sorularını açıp onları dinleyebilirsiniz. Ee, anladığınız yerlerde zamanı hızlandırıp hızını arttırarak o şekilde de dinleyebilirsiniz. Ancak en önemli şey anlamak. Anlamak varsa matematiği öğrenirsiniz. Soruları o şekilde çözün diye tavsiyede bulunayım. Beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Fikir ve önerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin yönlendirmelerinize göre videoların sayılarını, miktarlarını, şeklini değişiklik yapabilirim. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.